Eyvah, <laughs> kurgulara bak. Şimdi herhalde. Güzel.
Biz ne zaman içsek köfte geç gelir ve oturur muhabbetin terkisine çıplak bir efkar sözcüğü.
Biz ne zaman içsek,
Biz ne zaman içsek sabah akar meycinin cebine. Günde kaç kez öpüşür ki akrep ile yelkovan.
Biz ne zaman içsek,
Biz ne zaman içsek iç değilizdir aslında. Dışımızda bronz bir akşam sözcüğü, çırıl bir efkar sözcüğü, eften püften bir kar beklentisi. Delikanlı kıvamında sevda değilse de tabansız sevişmelerdeki el değmemiş pişmanlık. Biz ne zaman içsek iç değilizdir aslında. Bu alkol ikindisi şiirde şimdi burada açılsaydım adımın baş harfi gibi. Belki Ağustos kokardı Ağustos. Sen fikrini ipotek etmiş kiralık sevdalara, senine boyuna sevilmişsen, yalanı sevdasından büyüksen, bir bilsen. Biz ne zaman içsek seni düşünüyoruz. Genzimizde göl, gözyaşları. Biz ne zaman içsek iç değilizdir aslında.
Biz ne zaman içsek, dışımızda bronz bir İzmir akşamı. Biz ne zaman içsek.
Dışımızda bronz bir İzmir akşamı.